Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli aziz mümin kardeşlerim, Allahu Teala'nın selamı, rahmeti, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Amin. Kıymetli kardeşlerimiz, haddimiz olmayarak e, vakit fırsat buldukça birkaç kelam e, ediyoruz büyüklerimizin sözlerinden, Efendi Hazretlerimizin sözlerinden. Rabbim Celle Celaluhu okuduklarımızla, efendim dinlediklerimizle amel etmeye muvaffak eylesin. Şu anda efendim ilim öğrenmek çok kolaylaştı. Yani sebepler arttı. Bir cep telefonuna bir kütüphaneye indirme imkanı var. Bir tuşla bütün hocalarımızın sohbetini dinleme imkanı var. Yine de efendim ne yapmak lazım? Ee, Efendi Hazretlerimiz dizi tutan yürüsün dedi. Yani kimin nereden ne hidayet bulacağı belli olmaz. Gidişatımız hiç hayır alamet değil, hiç iyi değil. Yani helak olmuş peygamber ümmetleri gibi böyle e, bir gidişatımız var. Allahu Teala bela da veriyor, musibet de veriyor. Velakin bir türlü e, uyanamıyoruz, gaflet tozumuzu atamıyoruz. Rabbim Celle Celaluhu yerle yeksan olmadan, efendim e, helak olmadan uyanmayı nasip eylesin. Amin. O yüzden hepimize görevler düşüyor. Hepimiz bir işin ucundan tutmamız lazım. Dilimiz döndüğünce e, maddi manevi her koldan Allah'ımızın dinine, Peygamber Efendimizin sünnetine, büyüklerimizin yoluna efendim gayret edip bir kişiyi daha efendim e, tövbe ettirmeye, namaza başlatmaya, efendim hidayetine vesile olma yolunda gayret ve çabamız olsun kardeşlerim. Bunların mutlaka faydaları vardır. Rabbim Celle Celaluhu tesirli eylesin, faydalı eylesin. Amin. Kardeşlerim, hikmetli sözler Mahmud Efendi Hazretlerimizin sayfa iki yüz seksen dokuzda e, namaz bölümü geldi. Buradan birkaç kelamını e, dilim döndüğünce buradan okuyacağım. Malum olduğunuz üzere camilerimiz bomboş. E, Koskoca Büyük Çamlıca Camisi'ne gitsek iki saf adam yok. Geçen Üsküdar'daydık. Tarihi büyük bir cami yine deniz kenarında. Ee, bir buçuk saf anca. Yani merkezi yerlerdeki camilerimiz bile maalesef e, işler acısı. Allah'ım ölmeden uyandırsın. Yani derdimiz çok, işimiz çok. Herkes kendini kurtarmaya baksın. Son nefeste çok kişi imanını kurtaramadan ölüyor diye geçen Cübbeli Ahmet hocamızdan dinledim.
Günahlardan işte böyle günah işlerken korkmazsak, büyük küçük demeden efendim hurra atlarsak Allahu Teala da son nefeste ne yapıyor? Şeytan geliyor bir bardak suyla insanın imanını e, çalabiliyor. Allahu Teala fırsat vermezse şeytan iman çalamaz. Ama biz Allahu Teala haşa yokmuş gibi yaşarsak efendim zinaya tövbe etmez, faize tövbe etmez, namazı tarafına bakmazsak, o Ramazan gelir orucun tarafına bakmazsak, zenginiz zekat vermezsek nasıl olacak bu iş? Nasıl olacak bu iş? Günde beş sefer Allahu Teala bizi efendim davet ediyor. Hayya alel-selah, hayya alel-felah. E bu, bu, bu şekilde bu şekilde biz zor. Kardeşlerim, aklımızı başımıza alalım. Geldik gidiyoruz. Geldik gidiyoruz. Hoca efendi ben güneş doğmadan kalkmam diyor. Bütün kitaplara baksan nerede bunun fetvasını bulabilirsin? Ancak beşeriyet iktizası olarak uyuyup kalmak başka. Yoksa ben uyuyayım da güneş doğduktan sonra sabah namazını kılayım demek olmaz. Ya hiç kılmayana zavallı Mahmud ne desin? Namaz kılıp sabah namazına uyanamıyorum diyene böyle diyor. Ya kılmayana Mahmud ne yapsın diyor. Kardeşlerim, kardeşlerim bu namazsızlık çok büyük bir bela. Çok büyük bir bela. Eğer hayatımızda namaz yoksa şunu bilelim ki boşa kürek sallıyoruz. Bütün çalışmalarımızın hiçbir kıymeti yok. Öldük gittik, bize namazı sorarlar. Namazımızı kılalım, dünyalık işlerimize de çalışalım kardeşlerim. Namazsız bir adamın istiharesi çıkmıştır. Kavakla evlenmek ondan iyidir. Kavakla evlenilir mi? Anlayın işte ne demek olduğunu. Allah Allah. Kişi rükudan başını yukarı kaldırırsa, ata aşağı indirirse domuza benzer demiş Efendi Hazretlerimiz. Kardeşlerim, bunların da kitapta yeri vardır. Efendi Hazretlerimiz boş demez. Namaz kılarken yukarı bakılmaz, aşağı işte bakılmaz. Nereye bakılır? Secde mahalline bakılır. Dikkat etmek lazım. Namaz kılmazsan bütün dünyaya zararın var. Dinden bir nokta yapsan bütün dünyaya faydan var. Bazen bu sözü söylediğimiz zaman bazı kardeşlerimizin zoruna gidiyor. Kardeşim bak, Allah dostları boş demez. Namazsızlık az bir şey değil. Namaz kılmayan adamın yüzünden bütün dünyadan bereket kesilir diyor Efendi Hazretleri. Yani kılalım ya. Kainatı verseler bana sabah namazını kaçırıp da güneşi üzerime efendim doğdurmam buyurmuş Efendi Hazretleri. Kanser hastalığına kötü demeyin. Kanser kötü bir hastalık değildir. Namaz kılmama hastalığı daha kötüdür buyurmuş Efendi Hazretlerimiz. Ya kanser olsa bir adam, değil mi, Müslüman bir adam, e, ne olur? Hükmen bu kişi ölse şehittir. E, namazsız öldü gitti. İlâ cehenneme zümera. Çok sıkıntı, çok.
Namaz kılmayanlarda iblis kokusu vardır. İblis ahlakı vardır. Çünkü o da secde etmedi. E, bir de adam diye gezerler buyurmuş. Efendi Hazretleri ne güzel demiş. Namaz kılmıyorsak adamım diye gezmeyelim piyasada. Allah'ım namaz eylemesin. Bu sözler bize efendim şurubun acı şey, şurup gibi yani tesir etsin, dokunsun diye, alınalım diye, alınalım ki kendimize çeki düzen verelim. Allah'ım bizi adam olanlardan eylesin. Namaz ehli, zikir ehli olanlardan eylesin. Amin. Ey Müslümanlar, benim kalbim temiz, namaz kılmama ne gerek var? Hmm, diyenler var. Kalbi temiz olan namaz kılmadan duramaz. Kalbi temiz olanın kalbi İslam kabiliyetiyle dolu olur. Namaz kaçıranlar yüzünden daha çok kıtlık oluyor. Bir adam namaz kılmazsa bütün dünyaya zararı vardır. Sen namazı atlatmadın, namaz seni cehenneme atlattı. Şu fakirin üzerine sabah namazının güneşi doğacağına bu vücudun kıyma makinasından geçmesi daha hayırlıdır buyurmuş Sultanımız Efendi Hazretlerimiz. Namazı tadili erkan üzere kılalım. Rükudan, secdeden doğrulduğumuzda azalarımız tam yerleşsin. İki secde arasında Allah'ım mağfirli, Allah'ım beni affet diyelim. Kardeşlerim, hakikaten de bazı kardeşlerimizin namazlarını kılarken görüyoruz. Böyle tavuğun yem yediği gibi, yani yazık ederiz kendimize. Yani bir namazımız kaldı, ona da dikkat etmezsek yazık olur yani. O namazı yüzümüze çabuk gibi atarlar ahirette. Evet. Bazı erkekler kısa kollu gömlekle namaz kılıyorlar. Giyimlerine dikkat etmiyorlar. Bu hal ile bir hakimin yanına gidemezler. Allah'ın huzuruna nasıl giderler? Ah, şimdi de yaz mevsimi. Şortla namaz kılan var. Tişört sırtı açılıyor, affedersin, ta bilmem bir yerlere açılıyor. Dikkat edelim kardeşlerim. Bak, camiye geliyoruz namaz kılmaya. Bu şekilde olursa Allah muhafaza o namazda zayi olur. Namazdan kaçmak Allahu Teala'nın huzurundan kaçmaktır. Gece namazına kalkmayana Allahu Teala yardım etmiyor. Allah'ım Celle Celaluhu bizi ehli teheccüd eylesin. Amin. Şu işe bakın, gece on ikide yattık, ikide yahut iki buçukta kalktık. Kim yaptı bunu? Allah. Öyleyse ona çok şükredelim. Çünkü o şükrederseniz arttırırım buyurdu.
Akıl sahiplerinin özelliği namazlarını gereği gibi kılmalarıdır. Namazı gereği üzere kılmak demek, vaktinde cemaatle ve cemiyetle tam ve doğru olarak kılmak demektir buyurmuş Efendi Hazretlerimiz. E, nefis der ki bir defa namaz kılmasam ne olur? Bir defa kılmasan çıran yanar. Zavallı insan kendini yakar. Göz göre göre kendini bataklıklara atar. Göz göre göre. Sanki Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kıldığın namazı seversem seni de severim. Kıldığın namazı sevmezsem seni de sevmem buyurur. Dedik, buradan özetle atladık. Kul beşer şaşar, dağda aşar. Evet. Ölecek misin? Evet, öyleyse kendini şimdiden ölü bil. Evet. Dünyada en cahil nefistir. Hey ki her kim La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minel zalimin. Allah'ım senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Gerçekten de ben zalimlerden oldum zikrine devam ederse nefsin karnından çıkar. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın e, duasıdır bu kardeşlerim. Demek ki biz de bu zikri yaparsak nefis belasının başını ezer, onun şeyinden çıkarız demiş Efendi Hazretlerimiz. Evet. Çıbanın başı nefistir. Nefsi öldürmedikçe şirkten kurtulamayız. Cehrisinden aşikara olanından kurtulsan bile hafisinden gizli olanından kurtulamazsın. Ya Rabbi bizi de İbrahim aleyhisselam gibi müşriklerden olmayanlardan eyle. Amin, amin, amin. Evet. Açık başlı gezmek bidattır çünkü sarığı kaldırıyor. Sarık müminlerin tacı ve galibiyetidir. Mahmud mu çıkardı? Sarık gökten indi. Şu sarıklılar, şu çarşaflılar olmasa şimdi Türkiye düşmanlarıyla bir savaşın içinde olurdu. Sarık sarmak için söz vermeye korkuyorlar. Sarık sararsak fitne olur, İslam yıkılır diyorlar. Halbuki bu sarığı terk edersen İslam yıkılır, terk etmezsen İslam yıkılmaz.
Şimdiye kadar Türkiye bin defa batacaktı. Fakat çarşaflılar, sakallılar, sarıklardan dolayı Allahu Teala teslim etmiyor. Sarığı beğenmeyen adamın yanına gitmesen o yanına gidilecek adam değil buyurmuş Efendi Hazretlerimiz. Koca Sultan Fatih yirmi bir yaşında cübbesiyle, sarığıyla, şalvarıyla İstanbul'u fethetti. O sarık sarıyor, utanmıyor da sen utanıyorsun. Gelin biz de onlara benzeyelim. Evet. Sarıksız durmak bana ölüm gibi geliyor. Benim çocukluğumdan beri derdim sarıktır. Kafirler kendilerine benzeyenlerden korkmuyorlar, sarıklardan korkuyorlar. Evet. Kemal sohbetledir, yani yükselmek sohbete bağlıdır. Sohbetin fazileti. Ashab-ı kiram ehli sohbettir. Biri diğerini görse gel bir saat iman edelim derdi. Kendinizi gösterin, size söz veriyorum görevinizi yaptınız. Bunun yanı sıra bir de vaaz ederseniz fazla fazla görevinizi yapmış olursunuz. Bir insan vaaz meclisini bırakıp giderse o daha adam olmaz, kayıp gider buyurmuş. Toprak ne kadar verimli olursa olsun yağmur yağmadı mı bir mahsul alınamaz. İşte insan da bunun gibi ne kadar kabiliyetli olursa olsun vaaz-ı nasihat dinlemeden kendisinde hayırdan bir şey olmaz buyurmuş Efendi Hazretlerimiz. Evet. Nakşibend Hazretlerinin buyurduğu üzere bizim tarikatımız sohbettir demek istedi ki tarikat sohbet ile yaşanır, canlı kalır. Sohbet olmasa iki günde bozulur gider. Büyük Şeyh Efendi Kuddise Sirruhu Risale-i Kutsiyesinde tarikat sohbeti kıl gel gidelim, cemali ba kemale seyredelim buyuruyor. Tarikattan anlatmak lazım. İnsan neyi dinlerse konuşursa gönlü ona yakın olur. Sohbetten daha güzel bir şey yoktur. Taş duymaz, görmez, işitmez, gezmez ancak yuvarlarsan onu yuvarlanır. İşte insan da hakikati duymazsa, vaazı duymazsa o taş gibi olur.
Evet kardeşlerim, bu kadarla iktifa edelim. Allahu Teala okuduklarımızla amele muvaffak eylesin. Selam ve hürmetlerimi arz ediyorum. Dua eder, dualarınızı beklerim. Kardeşlerim, yardım paylaşımları yapıyoruz. E, Of'ta e, bir medresemizde, orada e, adresini de verebiliriz. Hocamızın numarasını da verebiliriz. Gidip yerinde de görebilirsiniz. Orada talebelerin e, ranzaları efendim değişiyor. Eski böyle bayağı bir kötü olmuş ranzalar, yataklar vardı. Şimdi bunlar yenileniyor. yüz bin küsür lira para lazımdı. Allah'a şükürler olsun. Sizlerin destekleriyle elli bin lira, belki kırk beş bin lira kadar e, düştü. E, topluluklar kısmında paylaştık. Orada İ B A N numarası da var. Az çok demeyelim, çorbada tuzumuz olsun. İlim talebelerine, medreselere efendim yardım edelim kardeşlerim. Ölüp gideceğiz. Bunlar güzel ahiret efendim kazançlarıdır. Belki bu amelimizle Rabbimiz ya işte benim bu kulum, benim dinim, benim kitabıma çalışanlara, efendim talebelerime, hocalarıma, medreselerime yardım ettiydi. Ben de bunu affettim, cennetime koydum der. Hiçbir ameli küçük görmeyelim kardeşlerim. Kimin nereden abad olacağı belli olmaz. Kimin nereden batacağı da belli olmaz. Dolayısıyla çorbada tuzumuz olsun. Velev ki on T L olsun. Atalım oraya. E, açıklama kısmında da e, medresenin ranzaları için diye de yazarsak iyi olur kardeşlerim. Allahu Teala son nefeste cümlemizi hüsnü hatime ile e, can vermeye nasip eylesin. Rabbim dünya ve ahirette dostlarından ayırmasın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin en yakın komşusu eylesin. Allah'ımızın Zat-ı Pak-ı Sübhaniyesini, Cemalullah'ını her daim seyreden kullarından eylesin. Amin, amin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina.